Abi sizinkinin içinde soğan domates sosu mu?
Sucukçu Bünyamin'im ben.
Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kadirli'deyiz. Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun abi. Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Kadirli'nin sucuğunu meşhur diye duyduk.
Doğrudur abi. Hoş geldiniz tekrardan.
Bu konuda da en iyi Bünyamin diye duyduk.
Evet abi. Doğrudur abi, doğru duymuşsunuz.
Şu an bir test yapacağız bakalım.
İnşallah abi.
Ustam bu sucuğun özelliği ne?
Abi bu sucuğun özelliği kendi el yapımımız. Kendimiz yapıyoruz. Taze yapılıyor. Bağırsağa girmiyor. Çeşitli baharatlar var içinde. Kendi özel baharatlarımızdan. Buraya özgü olan da bu işte abi.
Peki böyle bir sucuk ne kadar?
Yarım ekmeğimiz 15 lira abi. İçecekle birlikte 18 lira yapıyor.
Ne zaman açık burası?
Her gün açık abi. Sabah saat 11'den gece 1'e kadar.
Ustam burası neresi?
Burası abi Sucukçu Bünyamin.
Yani adres açık adres.
Kadir, Osmaniye Kadirli Çamlı Kahve civarı abi. Kime göster derseniz gösterir abi. Abilerin
Bu ne sucuğu ustam?
dana etinden yapılıyor abi sucuklarımız.
Şu an sucuğumuz pişti. Dolu dolu. Sizler için meşhur Kadirli sucuğunun tadına bakacağım. Bence çok güzel. %100 dana etiyle yapılmış. Ustamın ellerine sağlık. Ustamın ellerine sağlık. Harika. Herkesi bekliyoruz.
Ayrıyeten sucukçu Bünyamin'im ben. Kadirli'de şehir merkezinde sucuk dükkanım da var.
Biz de şimdi oradan geliyoruz. Yedik.
Orada çocuklarım o işi çeviriyor. Ben de bu işi çeviriyorum.
Yedik, ellerinize sağlık. Gerçekten mükemmeldi.
Afiyet olsun efendim. Efendim o işin de ustasıyım.
Kesinlikle. Bünyamin Ustam görüşürüz.
Hadi görüşürüz efendim.
Hayırlısı.
Hayırlı akşamlar. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Eline ayağına sağlık kardeşim.